Evet, Akçakoca merkezdeyiz. Gördüğünüz gibi dalgalar maşallah. Aha, yılan var. Yaşıyor mu hacı ya? Ölmüş mü? Ağzı açık kalmış ya. Tüh. Demek ki önceden ölmüş. Evet, yılanla boğuşan adamı izliyoruz. Son mücadele. <laughs> Burada da balık tutan arkadaşlar var. Demek ki burada balık var. Korsan teknesine gidiyoruz. Karayip korsanların teknesi buraya gelmiş. Ne kadar sakin ama değil mi? Gemiye bak maşallah.
Hep uçağı uyuyor.
Ha?
Siyah bir uçağı uyuyor. Başka hocanın kutusu. Kayra hayır, Kayra hayır sakın.
Ne kadar sakin. Bak kuyruk sallıyorsa bir şey yapmaz oğlum. Polan o bu.
Seveyim mi oğlum?
O sırada kuyruk sallayarak babama saldıran
<laughs> Beni kovalıyormuş. <laughs> Al sana kuyruk salla. <laughs> Gemi güzelmiş ama.
Bu tur yapmıyor musun?
O tarafa neresi var? Şey, sanki kuş yapan bir deniz olur.
Arkadan ya hain gibi geliyor.
Hiç dalga yok bak burada.
O güvenlik.
Hadi sallan.
Sallanacak. Ben de görünmüyor.
Kanka elimde kalıyor ya.
Ne?
Geçen sefer yuvarlak teker.
Yavrunun tatlına bak Kayra.
Ya bir sevelim be kedi.
<laughs> Şunu bak şu. <laughs>
Gözlerine kısık kısık bakıyor annesi, çok sinirlendi.
Babana saldıracak şimdi güzel olacak.
Benim memleketimin kedisi bak ne kadar tatlı işte. Aynı benim gibi.
Ama minnacık şu yavruyu alabilsem ya.
Memleketin değil burası Düzce.
Ha, Bolu'ydu burası. Eskiden Bolu'ya bağlı.
Ama değil, değil. Şu anda Düzce.
Düzce de bir Bolu sayılır. Ne fark?
Hayır, şu anda Düzce burası.
Gel. Nasıl korkuyor bu?
Yavruyu arkadan alsam kızar mı?
Tamam korkutmayın korkutmayın. Annesi de var. Yazık.
Annesi kötü bakıyor bence, hiç deneme.
Fener mi? Mendirek feneri.
Ama mis gibi kokuyor buralar.
Ha, balık kokuyor.
Ne güzel işte.
Ve yosun kokuyor.
Biş biş.
Yavaş bir taraftan
Bay bay. <laughs> Herkese merhaba. Çemşük ailesinden sevgiler, selamlar.
Selamünaleyküm. Çemşük Ailesi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Tatile hoş geldiniz. Ama bizim tatil bitti.
Son gün.
Evet.
Ve bu evde bizim tatilde kaldığımız otel.
Gidiyoruz.
Evet, tanıtalım. Bura 1+1 teras katı. Yani fikir olması için çok da sorun oluyor gerçi. Böyle teras katı, çat katı yani. Deniz buradan gözüküyor. Şu karşısı. Böyle yakınlaştırayım. Yakın yani, merkezde her yere yakın.
Evet, bizim en sevdiğimiz bölüm salıncağı.
Her şeyi düşünmüşler. Masa, sandalye. Gördüğünüz gibi mangal serbest. İki tane mangal var. Gayet geniş. <laughs> İdeal bir teras. Tavsiye ederiz. Akçakoca'da burası. Şöyle bir tane kanepesi var. Televizyon var. Ondan sonra şöyle yatak odası var. Bir çift kişilik, bir tek kişilik. Vantilatörü var.
Öyle bir şey.
Yani ideal. Küçük ama ideal.
Evet. Ve tepeye bak baba.
Şöyle banyosu, tuvaleti var. Her şey var içinde. Lavabosu, banyosu, tuvaleti. Şöyle küçük şirin bir mutfağı var. Bu kadar şirin bir yer. Hemen teras. Zaten burada terasta keyif alıyorsunuz. Günlüğü de 600 lira şu an için fiyatları. Merak edenler için.
Evet. Ve arkadaşlar burası çok rahat.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Tam merkezde. Denize de yakın, yürüme mesafesinde.
Sakin, huzurlu. Herkese tavsiye ederiz.
Evet, deniz de çok güzel.
Akçakoca'daki tatilimiz bizim bitti. Şimdi başka yerlere gideceğiz.
Deniz de çok dalga yok.
Çok iyi yüzüyorsun yavrum.
Öyle mi? Daha tabii Allah'tan yok dalga.
Çok güzel. Devam et.
<laughs> Full dalgalı.
Her
Karadeniz olduğu için denize pek girme şansı olmadı.
Evet, her yaptık.
Zaten 2 gün yasaklandı.
Oğlum deniz orada ama.
Maksat çocuklar eğlensin zaten.
O yüzden yüzerken bile yaktık kendimizi, yaktık.
Denize yüzme bildiğimizden değil. <laughs> Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Hayırlı uğurlu günler olsun.
Bu ortada.